Cesaret mi cevap mı?
Hı, bir dakika bir dakika. Sen daha soruyu tam olarak cevaplamadın ki.
Söyledim ya.
Söylemedin.
Söyledim.
Soru şuydu. İlk aşık olduğunda kaç yaşındaydın?
Ben de on yedi dedim.
Hı, yalan. İnanmıyorum. Bir soru daha soracağım.
Yavuz hırsızlık yapma, tamam mı?
Yapmıyorum.
Yapıyorsun.
Onu yapmıyorum.
Bak sıra bende. Cesaret mi cevap mı onu söyle.
Tamam, görürsün sen. Ben senin gibi korkak olmadığımdan. Cesaret.
Düşünüyorum.
Hı, düşün.
Buldum.
Hı. Söyle.
Bak, pencereyi açıp ben deliyim diye bağıracaksın.
Kim? Ben mi?
Ne o? Birdenbire cesaretin mi kırıldı?
Benim mi?
Evet.
<laughs> Yo.
Hadi o zaman.
Hayır ama yani gecenin bu saatinde
Bak özrüm var ama delidir ne yapsa yeridir derler. Hadi. Hadi.
alacağın olsun. Görürsün sen. Ben deliyim.
Bağır, daha bağır, bağır.
Bağır. Deliyim ben, deli! Bu kadın delirtti beni. Delirdim, deliyim, deliyim ben!
Tamam yeter.
<laughs>
<laughs> Gir içeri.
Sıra bende. Cesaret mi, cevap mı?
Merhamet.
Yok, öyle bir şık yok. Hı.
Tamam ya. Bu kez cesaret diyorum. Ne?
Tamam. Hayat öpücüğü.
Oldu mu?
Ben cesaret gerektiren bir öpücük istiyorum.
Kapı çalıyor.
Duyuyorum.
Açmayacak mıyız?
Çalıp çalıp pes eder nasılsa.
Olmaz öyle şey.
Her kimse inanılmaz bir zamanlamaya sahip ya. Tahmin etmeliydim.
Açmasaydınız.
Keşke.
Tat.
Ne?
Sinan bunu size bırakmış.
Neymiş bu?
Bilmiyorum.
Sana mı verdi?
Hayır. Akşam üzeri şirkete uğradı. Çıkmadan Nihat'ın geldiğini haber vereyim dedim. Ama odası boştu. Masanın üstünde duruyordu paket. Demircan çifti yazısını görünce önemli olabilir diye düşündüm.
Umarım aklıma gelen değildir.
Anlarız şimdi.